Intel C E O'su Lip-Bu Tan istifa etmesi gerektiği yönündeki Trump yorumlarına yanıt verdi. Intel C E O'su Lip-Bu Tan, istifasına yönelik Donald Trump'ın çağrısına yanıt olarak etik ve yasalara uygun olarak sürekli çalıştığını belirtti. Tan, bu açıklamayı Intel çalışanlarına yazdığı bir mektupta netleştirdi. Intel ise Senatör Tom Cotton şirketin güvenliği ve Tan'ın Çin'deki geçmiş çalışmaları hakkında dile getirdiği endişeleri ele almak için Beyaz Saray ile görüşmeler yürütüyor. Bu endişeler arasında Tan'ın S M I C gibi Çinli teknoloji şirketlerindeki yatırımları ve bir önceki şirketin A B D ihracat kontrollerini ihlal ettiği için suçunu itiraf etmesi yer alıyor. Tan, işindeki zorluklar nedeniyle Intel'de maliyet kısıntısı önlemleri uyguladı ve bu strateji yönetim kurulu tarafından destekleniyor. Trump'ın müdahalesi, yönetiminin şirketlerin işlerine karışma konusundaki daha geniş bir eğilimi içinde dikkat çekiyor.